Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bugünkü test konuğumuz Honda Civic Sedan. Aracımız iki bin on sekiz model bir altı benzinli L P G'li. Bunlarda fabrika çıkışlı L P G oluyor bazılarında. Bu da o paketten. Aracımız Executive paket. Yani en dolusu. Şöyle etrafından döneyim ben size. Araçta ekstra var. Spoiler var. Ee, sonra burada bir tane spoiler var. Araçta difüzör var. Şöyle size geri görüş kamerasını göstereyim. Buna da içeride değineceğiz. Geri görüş kamerasının kalitesine. Şöyle etrafından döneyim. Anahtarı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet, e, elit bir anahtarı var yani. Kaliteli hissettiriyor. Şöyle anahtarsız giriş var. Şu an araba açıldı. Size ben bir farlarını göstereyim öncelikle. Far kumandalarını göstereyim. Şu, şu kısımdan. Şöyle kısaları açalım. Ön sis açalım. Tamam. Şimdi bir far inceleyelim. Burada sinyal lambası yanıyor. Şöyle L E D'leri var. Full L E D araba bu arada. Hem sinyal hem, e, gündüz sürüş farı, hem kısalar hem sisler full L E D. Şöyle kromu var. Büyükçe bir Honda logomuz var. Araçta sunroof var. En dolu paket olduğu için otomatik far, otomatik yağmur sensörümüz var. Arka camımız karartmalı. Şöyle etrafından dönelim ve içine geçelim. Farı kapatalım şimdi bir. Şöyle içine geçelim. Şöyle geçtik. Öncelikle direksiyondan başlayalım. Direksiyonumuz deri direksiyon. Ee, hissi çok güzel. Yumuşak bir deri var. Ve el oturumu da gayet güzel. Kapı içine geçelim. Kapı içinde dört tane, e, otomatik cam düğmesi var. Cam kilitleme düğmesi, araç, e, kilitleme. Kapıları yani kilitleme. Aynamız otomatik katlanabiliyor şu düğmeden. Şöyle göstereyim, şu düğmeden otomatik olarak katlanabiliyor. Burada, e, E S P on off tuşu var, L P G on off tuşu var ve park sensörünün tuşu var. Aracımızın bir şeyine bakalım. Kapı üstü yumuşak gibi ama böyle sert plastik üstüne yumuşak plastik yapıştırılmış ama güzel yani. Burası aynı şekilde yumuşak plastik. Buradaki karbon fiberler gayet güzel hissettiriyor. Kapı içleri küçük ama yani biraz, biraz daha büyük olsa çok iyi olurmuş yani.
Sonra şöyle vitesi göstereyim. Buraya göstermişken. Aracımız C V T şanzıman, yedi ileri, yüz yirmi beş beygir ve yüz elli Newton metre torku var arkadaşlar. Şehir içi tüketimi dokuz nokta iki, şehirler arası tüketimi de beş nokta iki gösteriyor. Sonra bu aracın sıfır yüz arkadaşlar sıfır, on bir nokta altı saniye. Maksimum hızı da yüz doksan altı kilometre saat. Aracımızın ağırlığı bin üç yüz yirmi iki kilo, bin üç yüz yirmi iki kilo. Ee, bagaj hacmi de beş yüz on litre arkadaşlar. Onu bagajda göstereceğiz. Şöyle öncelikle bir ekranı göstereyim ben size. Start stop düğmesi çok hoş. Yanıp sönüyor böyle. Ekranı size göstereyim. Animasyon çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ee, şunu kısalım önce bir. Gö- Sağda benzin göstergesi, solda hararet göstergesi, ortada hız ve devir göstergesi arkadaşlar. Çok güzel. Hemen size bir ses sistemi test edelim.
Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Böyle kısılabiliyor. Ee, şurada klima kumandaları var arkadaşlar. Çift yönlü klima var arkadaşlar arabada. Koltuk kısmı var. Çift iki tane koltukta da var. Ön iki koltukta da koltuk kısmı da var. Üç kademeli. Altında hava yastığı uyarı şeyi var. Ee, araçta brake hold var. Lambalarda durduğunuz zaman buna bastığınızda araç ayağınız frende olmasa bile geri veya ileri kaymıyor. Sabit durabiliyor. Elektronik el freni var. Ee, Econ tuşu var. Aracın eko modu var yani. Bardaklık konusunda bir bardaklığımız var. Hemen altında da arkasında da bir göz var böyle. Şurada U S B girişi var. Kol dayaması gayet güzel. Böyle ileri geri kayabiliyor. Koltuklarımız deri. Gayet güzel bence. Yanal destekleri falan gayet yeterli. Şöyle torpidoya bakalım. Torpido yeterli büyüklükte denilebilir. Ee, malzeme kalitesi olarak da şuralar hafiften böyle yumuşak ama çok böyle yumuşak değil. Burası sert plastik. Solda direksiyonun solunda e, medyaya yönetebiliyoruz arkadaşlar. Medya olsun, U S B olsun. Sağ tarafta da aracın cruise kontrol ünitesi sağ tarafta. Onu söyleyeyim. Ön tarafta anlatacaklarım, şöyle bir güneşliğine bakalım. Güneşliğinde lambası var. Yanıp sönen. Aynı şekilde. Burada bu arada sunroof var. Executive paketi olduğu için. Bu sunroof açılabiliyor arkadaşlar. Şöyle hem V formunda hem tamamen açılıyor geriye doğru. Perdesi de manuel. Arkaya geçelim. Ön tarafta bu arada araçta F bir e, kulaklık yok. Artı eksi. Direksiyonlar arkasında. Bence o bir eksi. Şeye bakalım. Aracın e, geri görüş kamerasına bakalım. Şöyle. R'ye aldık.
Kamerası idare eder ama daha kaliteli olsa olurmuş yani. Biraz piksel piksel. Şöyle geniş açısı var. Burada yukarıdan görünüşü var. Tekrardan P'yi alalım. Ve aracı kapatalım. Arkaya geçelim. Bakalım arkadaki yaşam alanı nasıl? Şöyle. Ee, bu arada aracın ön koltuğu bana göre ayarlı. Boyum bir seksen. Şöyle oturduğumuzda dik oturuyorum arkadaşlar şu an. Yaklaşık bir karış beş parmak bir mesafe var. Arka kapıdaki malzeme kalitesi sert. Yani beklendiği gibi. Şurada da bir karbon fiber detayı var. O da hoş. Burası deri, yumuşak yani. Güzel hissettiriyor. Cam otomatiği ve arka kapı yani bir kolonya beşlik pet, yani yarım litrelik pet anca sığar. Öyle söyleyeyim. Ee, şöyle kol dayaması var. Ama bu düşüyor. Yani düşmeseymiş daha iyi olurmuş. Ama yine konforlu. Şöyle göstereyim ben size. Kaldıralım şunu. Arkası geniş. Koltuklar deri. Aşırı konforlu yani. Bayağı yumuşak zaten. Ee, şaft mesela şaft tüneli bayağı yani az değil, çok da değil, ortasında. Öyle söyleyeyim. Tepede lambamız var. Arkada anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Burada tutamak var. Dört tarafta. Araçta sekiz airbag arkadaşlar bu arada. Ön iki, sağ direklerde, koltukta ve şöyle arkada sekiz tane airbag var toplamda. Şimdi bagaja geçelim. Arkadaşlar bagajı beş yüz on litre. Bagajı beş yüz on litre, onu göstereyim. Şöyle. Hafif bagajı var. Kamerası burada. Bagaj dolu ama e, büyüklüğü bence gayet iyi yani. Sınıfında rakiplerine göre iyi bence. Sadece şu üstteki kaplama olsaymış çok daha güzel olurmuş. Şuradan koltuklar yatırılabiliyor. Bagajda böyle halı kaplama var. Bu gayet güzel. Ee, şöyle kapatalım bagajı. Hafif bayağı direkt kendi kapanıyor yani şöyle. Ee, arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.